Minik dostunuzu ödüllendirirken masum görünen bu hataları yapıyor olabilir misiniz? İşte muhabbet kuşunuza asla vermemeniz gereken 3 zehirli yiyecek. 1 numara avokado. Bizim için süper bir gıda olabilir ama içindeki persin maddesi kuşlar için ölümcüldür. Kesinlikle uzak durun. İkinci sırada çikolata ve şekerli her şey. Onların minik kalpleri ve sindirim sistemleri kafeini ve şekeri işleyemez. Bir lokması bile çok tehlikeli. Ve 3 numara cips, kraker gibi tuzlu atıştırmalıklar. Aşırı tuz kuşlarda böbrek yetmezliğine ve zehirlenmeye yol açar. Sizin yediğiniz hiçbir şeyden ona vermeyin. Onların sağlığı bizim sorumluluğumuzda. Hangi yiyeceklerin güvenli olduğunu öğrenmek için Muhabbet Kuşu derslerini takip etmeyi ve bu önemli videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.